Canım sıkıldı ya. Volkan Akıllı hoş geldin. Selam demiş olsun. Aleyküm selam. Ne haber Batuhan? İyi kanki, eve doğru gidiyorum. Bak gece gece eve gidiyorum. Devlet görün bunu amına koyayım. Tövbe tövbe. Bu saatte eve mi gidilir birader, okula mı gidiyorum? Abi selamünaleyküm olsun, aleyküm selam. Ah. Bu saatte eve gidiyorum birader. Cinler çarpar, yok be. Bir şey olmaz. Evim çok uzak ama. Sağ abi demiş olsun, aleykümselam. Akşam niye eve gidiyorsun? Kanka okulun daha yeni bitti ya. O yüzden. Otobüsten daha şimdi indim. Akşam olmuş ya. Canım sıkmaya başladı bu olay. Akşam cinler dolanıyor sokakta, bana öyle söylediler, net yalan aynen. Oha demiş, ne oha kanki, şuraya bak. Gece gece. Ama iyiyim bugün arkadaşlar. Bu akşam böyle oldu da yarın böyle olmayacak. Ben okuldan sonra çalışıyorum, işe gidiyorum. Daha erken geliyordum da bu seferki böyle oldu. Gene aynı saat. Abi niye gece gece dışarıdaydın? Okul bitti daha yeni. Karnım aç, YouTube'dan gelen parayı çektim aha. Dur görünme, ışıkta göstereceğim. YouTube, abi yetki verebilirsin. Yok kanka sağ ol. Tam <laughs> sen dinlemelik ortam. Abi okul iyi ya. Aha internetim bitti benim. Kapatıyorum ha, YouTube'dan çektim para. 5 TL. Arkadaşlar yayını kapatıyorum, bay bay. İnternet bitti. Seni gasp ederler, dikkatli ol. Kim kimin köyünü gasp ediyor?